İstanbul'dan bir haberle ana haber devam ediyor. Güneydoğu'da askerin kullandığı kalekol binalarının bir benzeri İstanbul'da polis için inşa edildi. Başakşehir'deki kalekolun on metre yüksekliğinde gözetleme kuleleri ve bombalara karşı dayanıklı duvarları var. Ayrıca kurşun geçirmez camları da.
Gözetleme kuleleriyle, yapısıyla bir kaleyi andırıyor. Teröre karşı daha etkin bir savunma sağlıyor. Güneydoğu'da askerin kullandığı kalekolların bir benzeri İstanbul'da polis için inşa edildi. Camları kurşun geçirmez, duvarları bombalara karşı dayanıklı. Kalekolda en az elli polis görev yapacak. Kalekola bir saldırı olursa her on metreye bir mazgallar inşa edildi. İşte polisler bu mazgalları açıp kalekolu buradan savunabilecekler. Kalekolun duvarları da bombalı saldırılara karşı özel olarak inşa edildi. Yaklaşık otuz santim kalınlığında roket saldırılarına karşı da korunaklı bir duvar var burada. Başakşehir Şahintepe'sindeki kalekolun açılışını Vali Vasip Şahin'le Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan yaptı.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Çevik kuvvetin olduğu, özel harekatın olduğu, terör birimlerinin olduğu, asayiş birimlerinin olduğu, hepsinin ortak kullanacağı üs olacak şekilde merkezler de oluşturuyoruz.
İnsanların gece gündüz her an kendini güvende hissettiği bir İstanbul'u birlikte yaşayacağız, yaşıyoruz.
Kalekolun yapımındaki amaç tüm olaylara müdahale edebilecek İstanbul'un çeşitli yerlerinde hazırda güç bulundurmak. Başakşehir Belediyesi'nin yaptığı inşaatı sekiz ayda tamamlanan kalekol üç buçuk milyon liraya mal oldu.